Şuna buna iyilik etmiş, berikine iyi davranmış, komşusuyla iyiymiş. Allah'la kötü olduktan sonra komşuyla iyi olmanın hiçbir kıymeti yoktur. Resulullah'a gelip sordular, falanca adam şöyle iyilik severdi, böyle iyilik ederdi, yedirirdi, içirirdi diye anlattılar, anlattılar, anlata anlata bitiremediler. Şimdi o nerededir dediler? Cehennemdedir dedi. Neden dediler ya Resulallah? Dedi ki çünkü o lem yekul yevmen, bir gün bile kalkıp Rabbine ya Rabbi, ey Rabbim demedi. Sahibi tanımamış, kendisine bütün nimetleri وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ, kendisinde var olan bütün nimetleri ona sunmuş olanı tanımamış bir adamın Allah'ın verdiği nimetlerin bazılarını başkalarıyla paylaşmış olmasının ne hükmü var? Kendisi iyilik ettikleri kendisine tanımasa, saygı göstermese bunu doğru bulur muydu? Cenab-ı Hak bunu örnek verdi. Sizin iyilik ettikleriniz, sizin paylaştıklarınız size nankörlük etse nasıl bulursunuz? Şimdi biz kalkacağız bu adama iyi diyeceğiz, şöyle diyeceğiz, öyle diyeceğiz. Adam kendisine olan bütün nimetlerin sahibini tanımamış. Biz nasıl ona iyi diyelim? Kutilel insan. Biz öylesine kahrolasıca. Ma ekfara. Nedenli nankör deriz. Cenab-ı Hakk'ın dediği gibi. Kutilel insanu ma ekfara. Kahrolasıca insan. Ne kadar da nankör.